Arkadaşlar ben Onur. Bugün VASP olaraktan farklı bir şey yapacağız. Ne mi yapacağız? Avucumun birine tokat at, birine sarıl bana yazdım. Bakalım kaç insan tokat atacak, kaç insan sarılacak. Hep birlikte bunu izleyelim. İyi seyirler. Onur ben, nasılsınız? İsminiz?
Teşekkürler Ayça.
Ben teşekkür ederim. Melis. Şimdi biz VASP YouTube kanalından geliyoruz. Sizinle bir oyun oynayacağız. Elimde bir şeyler yazıyor. Siz seçeceksiniz. Bakalım ne çıkacak. Hayır, ikinizden biri seçsin. Hani sözcüğünüz olsun.
Tamam.
İkiniz de onu yaparsınız. Ne yazıyor?
Ona mı sana mı?
Bana.
Bu kadar mıydı oyun?
Eğer evet diğerini seçmiş olsaydınız çok daha eğlenebilirdiniz.
Ne yapacaktık?
<laughs> İstiyorsanız onu da çıkaralım.
Sağ ol, daha iyi bir şey.
<laughs> YouTube kanalımızdan bizi izleyebilirsiniz. Vine'dan da Onur Çoktur.
Tamam. Tamam.
İyi günler. Onur ben.
Çağla.
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. VASP YouTube kanalından geliyoruz. Avucumda iki tane şey yazıyor. Seçin bakalım hangisi. Aranızdan birisi sözcü olsun. Yani seçildiği an ikiniz de o şey yapacaksınız. Yani tamam. Sen de mi diyorsun? Ne yazıyor? Atın o zaman. Kıyabilir misiniz bilmiyorum ama <laughs> hadi atın bakalım. Bu kadar mı ya? Hakkını ver. <laughs> Bu sert oldu işte. Sen daha iyi atabilirsin. Arkadaşın örnek al. Kıy bana. Kıy bana. <laughs> Oo. <laughs> Bakalım. O ne? Oha, o kadar gelecek misin? Oğlum öldürme lan bizi. <laughs> Oh. <laughs> Gavura mı vuruyorsun lan? Tamam hadi gel, hadi gel. Gel hadi gel. <laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar eliniz ikisinden birini seçiyorsunuz ve onu yapıyorsunuz, bakalım hangisini seçeceksiniz.
Yani sen mi seçemem mi seç? Kaç yaşındasın abi?
21.
En çok kullanılan el bu. Bunu seçiyorum.
Ben solağım ama.
It's the one and only D-O Double G.
Bunu seçiyorum. Sarıl diyor kanka, sarıl.
Gel kardeşim.
Gel abi gel, Allah'ını seversen gel ya.
Gel ya. Sarılmak gibisi var mı ya? <laughs> Gel kardeşim.
Seviyorum seni abi. Eyvallah.
Eyvallah. Bak nasıl sizi şeye getirdim. Ben harbi solağım ama. <laughs>
Bana bakayım abi, bana bakayım abi.
Eyvallah. Sağ olun.
Ne demek abi?
Sağ olun.
Hiç kötü bir şey yok yani.
Sen rahatsın. İlk sarılmayı sen bize öğrettin değil mi? Adın ne? Onur Bey. Tamam, şu mu?
Teşekkür ederim.
Birini seç. Oo, sert çıktı. <laughs> En masum kız sert çıktı. Sen biraz daha vurabilirsin, hadi hadi. Bu kadar mı?
Ben acı çekmekten hoşlanıyorum. <laughs> Evet, şimdi güzel oldu. Sen ne sıra? Şimdi beni kırdın. <laughs> Tamamdır. Benim adım Onur.
Ay, ne oldu?
Adım Onur. Sizin adınızı?
Merve.
Tamam. Çok zor söylediniz ama sizin.
Evet.
Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız.
Yok, biz istemiyoruz, sağ olun.
Ya yok istemesek.
Yok.
Çok güzel bir oyun.
Gerçekten istemiyoruz, sağ olun.
Ya ama Türkiye'de böyle şeyler gelişmiyor. Sonra niye bizim ülkede yapılmıyor diyorsunuz. Bu nankörlük ama bu yani.
Yok, hayır.
Bu gerçekten nankörlük. Şu an bak kaç derece uğraşıyoruz bunun için.
Ya başkasına sor.
Evet ama gerçekten istemiyoruz.
Sizin açınızdan kötü bir şey yok. Ama benim açımdan birinde kötü bir şey yazıyor.
Hayır, istemiyoruz, sağ olun.
Yaptığınız çok büyük nankörlük.
Yok teşekkür ederiz.
Ya ama hayır.
Yani şunların ikisinden birini yapacaksınız. Çok mu zor yani? Zor bir şey miydi?
Sağ olun.
Yani Avrupa'da olsak buraya öp yazardım evet. <laughs> Sarılmak istiyorum yani. Bu ya da tokat atmanızı istiyorum. Bu kadar mıydı?
Yok sağ olun, teşekkürler.
Tamam. Siz kaybettiniz. Yani bunu istiyoruz ya.
Bunu ben de çok istiyorum.
Yani hayata bir kere geliyoruz. Bu huzur veriyor insanlara ya. Bak gördünüz mü? Nasıl kaybettiniz gördünüz mü? <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar, Survivor Begüm'e denk geldik. Bakalım. Bakalım hangisini seçecek.
Merak ediyorum.
<laughs> İkisinden birini seçin. İstediğiniz yani ikisinden birini seçip yapacaksınız.
Allah Allah, portakalı soydum falan diye uzatmıyorum, bunu seçiyorum.
Ne yazıyor orada?
Tokat at!
<laughs> Ya ben bana sarılmanızı isterim. Niye sor? <laughs> Tamam o zaman. Hakkını verin. O kadar Survivor yaptınız.
Tokat mı atacağım? Ben mi atacağım?
Evet. İsterseniz ben atayım. <laughs> Daha fazla reyting olur.
Ben de ben yiyeceğim zannettim tokat.
Daha fazla reyting olur.
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. O zaman atın hakkını verin. O kadar Survivor yaptınız.
Çok güçlendim yalnız son zamanlarda ben.
Fark ettik o. Son zamanda uçup gittiniz yani.
Yok, kibar atıyorum.
<laughs> Yok, hakkını verin. Yani o kadar insan izleyecek sizi.
Ay atamam ya. Ay hiç kimseye tokat atmadım ben hayatımda. Ya bana.
Ben bir ilk olmak isterim. Bak yalan.
Onlar sayılmaz kanki. Dur şimdi atıyorum.
Tamam. Kıy bana ya. Kıy sonuna kadar hadi vur.
Yapamayacağım.
Bak ben Survivor'da sana hiç oy vermedim. Hiç.
<laughs>
<laughs> Hiç oy vermedim. Hatta Anti Begüm diye sayfa açtım falan. Bir daha, bir daha, bir daha. <laughs>
Hayır yeter, çok utandım vallahi yapamıyorum.
Tamam çok. O zaman bir dakika ya, ben bulmuşken bir de sarılayım, değil mi?
Tamam hadi.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'de gelmiyorum ben, yurt dışından geldim.
Nereden geliyorsun abi?
Brüksel'den.
Brüksel'den. İyi yer ya orası.
Nereye gittin mi hiç?
Yok duydum. Başlayalım mı abi?
Başlayalım.
Şimdi iki elimde benim bir şey yazıyor. Senin açından kötü bir şey yok ama benim açımdan birisi kötü bir şey. Sen birini seçeceksin, onu yapacaksın. İki elinde de onu mu seçtin? Ne yazıyor?
Sarıl.
Gel abi o zaman.
Yok, sarılmam ben.
Aa niye? Bunu seç o zaman. Bunu da mı yapmıyorsun?
Bunu da yapmam, yapmam.
Sen ne yapalım abi? <laughs>
Yapmam.